Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bugün beraber ne mi yapacağız? Bugün beraber sizlere oyuncak kasamı tanıtacağım. Aynı zamanda oyuncak kasamın oyuncak meyvelerini, sebzelerini, yiyeceklerini tanıtacağım. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kasamı göstermekten başlayacağım sizlere. Kasam gerçekten çok güzel. Şöyle gösteriyorum. Pembiş bir kasa. Gördüğünüz gibi hemen tanıtımına başlıyorum. Kasam birazcık büyük. Ama şöyle ki burada bir tane şöyle bir sürükleme yeri var. Buradan yiyecekleri koyup sürükleyebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ondan sonra ay bir dakika arkadaşlar, şurada şu göstermesi birazcık zor olacak sanırım. Şöyle koyalım. Daha sonra arkadaşlar buradan bir adet basma yeri var. Şöyle. Gördüğünüz gibi kırmızı ışığı yanıyor. Sesi çıkıyor. Daha sonra buradan kart geçirme yeri var. Bu şekilde. Şu taraftan kart geçirme yeri var. Buradaki böyle fiş çıkıyor. Bunun fiş gibi bir şey çıkıyor böyle. Arkadaşlar. O tarz bir kısmı var. Burada minik numaraların gözüktüğü alan var. Bu şekilde mesela doğru da çalışıyor. Ona basıyoruz şuradaki. Mesela 1 artı 3 eşittir. Gördüğünüz gibi burada direkt olarak 4 çıktı. Ancak böyle bu kadar yer alabiliyor. Gördüğünüz gibi başka yer alamıyor. Buradan off yaptığınızda da buradan da geri sarıyor arkadaşlar. Daha sonra burada bir mic alanı var. Buradan çalışıyor. Merhaba, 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 merhaba. Buradan çalışıyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Daha sonra buradan kart geçme alanlarına hemen sizlere kasamın bir de şurada bir kısmı var. Şu anda kilitli burası. Hemen anahtarıyla açalım. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir yerlerde anahtarı olmalı. Benim buradaki yiyeceklerimin arasına koymuştum diye hatırlıyorum. Hemen. Evet, anahtarı burada arkadaşlar. Şöyle pembiş bir anahtarı var gördüğünüz gibi. Şimdi anahtarını buraya şöyle yan bir şekilde sokacağım ve çeviriyorum. Evet, şimdi anahtarımı çevirdim ve bu şekilde düz oldu. Bastım ve içinde bir sürü paralar falan çıktı. Şu şekilde bir alan arkadaşlar.
Böyle gayet güzel. Evet arkadaşlar, bu şu kısım çok güzel. Hemen sizlere paralarımı göstermek istiyorum. Şunu birazcık çekelim. Burada 6 adet şöyle bozuk parası var. Bunları hiç burada kaybetmeyeceğim. Şöyle 3 adet burada var. 3 adetini buraya koyuyorum. 3 adet de şöyle başka var. Şuraya bıraktım. Daha sonra 3 adet nakit para var. Bu şekilde 3 adet nakit para var. 2 adet kart var. Hemen bir kartlarımı geçmeyi deniyorum siyah ekrana. Bir dakika, olmadı. Gene olmadı. Burada sesi çıkmadı. Evet, gördüğünüz gibi sesi çıkıyor. Bir daha deneyelim. Evet, bu şekilde sesi çıkıyor arkadaşlar. Açılınca şimdi bu kartlarımı da kasa alanına koyuyorum. Ve bir de bu paraları da koyuyorum. Şimdi kasamı kilitledim. Paraları kaybolmasın diye bu şekilde kilitledim. Buradan artık açılmıyor. Şimdi sıra geldi yiyeceklerini göstermeye. Evet arkadaşlar, şimdi bir sürü yiyeceğim var. Buradan da gördüğünüz üzere çok fazla yiyecek var içlerinde. Minik yiyecekler var, büyük yiyecekler var. Büyük yiyeceklerden başlayalım. Birinci olarak şöyle bir gofretim var. Bu arada gerçek değil arkadaşlar, oyuncak. Şöyle bir gofret yapmışlar, oyuncak. Barkodu olmadığından zaten belli oluyor. Şöyle bir oyuncak gofret. Oyuncak bir Snickers'ım var. Şöyle bir Snickers'ım var ama açılıyor bu. Bunu da gene yemekten, böyle yemek şeylerinden çıktı. Burada bir tane Animal Biscuits var. Gilbert'ın. Şu şekilde. Bu da gene oyuncak. İçinde gördüğünüz gibi hiç yok. Minik. Avcum kadar bir şey arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra bir adet şöyle Çin malı bir şeyimiz var arkadaşlar. Cipsimiz var. Şöyle açayım. Yine bu da gerçek değil. Gördüğünüz gibi bu da oyuncak. Bu arada bunların tıpatıp aynısı benim arkadaşımda da var. Ben ona doğum günü hediyesi aldım. Aynı zamanda kendime de almıştım. Bu arada bugün arkadaşlar özel bir video çekeceğim bu videodan sonra. Çok güzel özel bir video olacak. Söylüyorum hemen videonun adını. Arkadaşımla birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşım Melisa Alia ile çekeceğim. Bir de ben olacağım tabii ki. Arkadaşlar dediğim gibi az önce burada videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın, bir yiyeceğimi arıyordum o sırada. Dediğim gibi bugüne özel yapmak istedim böyle. Arkadaşım Alia ve Melisa ile beraber sizlere zaten söylemiştim. Beraber Arkadaşlar, birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge yapacağız. Çünkü biz Alya ve Melisa ile üçümüz aşırı uzun zamandır kankayız sanırım. Ve ikisini de ben çok seviyorum. Onlar da beni seviyorlar. Bu arada Melisa ve Alya, umarım bu videosu izliyorsunuzdur. Ben de size söylerim. Buradan size merhaba diyorum Melisa ve Alya'ya. Arkadaşlar, onlar da zaten benim videolarımı takip ediyorlar, izliyorlar. Şimdi devam edelim yiyeceklerimi göstermeye. Hemen. Daha sonra sakız var. Şöyle bir tane. Bunun barkodunu da yapmışlar. Her şeyini düşünmüşler arkadaşlar bu sakızı yaparken. Şöyle cleaner falan yazıyor üzerinde. Bu tarz bir naneli sakız. Evet, şimdi sıra geldi kutu içeceklerimize. Hemen birinci kutu içeceğimi gösteriyorum. Birincisi şöyle bir süt. Oyuncak şöyle bir süt. İkincisi bir tane çikolatalı süt. Şöyle bu bir çikolatalı süt. Daha sonra üçüncüsü şöyle bir su. Bir paket su. Arkadaşlar. Dördüncüsü Coca-Cola Cherry. Pipeti bile var. Şöyle Coca-Cola Cherry. Ve beşincisi bir içecek değil ancak yine kutu bir şey. O da şöyle kırmızı ketçabımız. Kırmızı ketçabımı ben çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Yani çok güzel kırmızı ketçap, sanki gerçek gibi böyle. Aslında hepsi gerçeğine çok benziyor. Ben ona bu söyleyemedim. Böyle bunlar Amerika'da falan satılıyor. Gerçekleri vardır eminim ki. Ancak hiç bilmiyordum. Daha sonra sepetlerim var. Bir tane şöyle bir mor sepetim var. Bunun içine de istediğimizi gene de koyabiliriz. Ancak çok şey sığmıyor. Sakızımı koyuyoruz <laughs> sepetlerimize arkadaşlar. Çok eğlenceli koyması. Bir de minik bir sepetim var. Onun yanında böyle başka bir yerden çıkan. Bu iki sepette kullanıyorum. Başka sepetim yok. Ama iki sepet bana yetiyor. Aynı zamanda arkadaşım Melisa'nın ve Arya'nın da kasası var. Üçümüzün ayrı ayrı kasaları var. Arya'nınki böyle Barbie'li, Melisa'nınki Winx'li, benimki de böyle pembiş pembiş, morlu morlu bir şey. Herhangi bir karakteri yok. Ama üçümüzünki de çok güzel. Bu arada bugün bahçede arkadaşlar çekeceğim. Sitemizin bahçesinde çekeceğim. Arkadaşlarımla birbirimizi ne kadar tanıyoruz challenge'ı bahçede çekeceğiz beraber. Onun için belki kasalarımızı da getirebiliriz. Emin değilim ama tam çıkabileceğimizden. Çünkü dün bayağı kar yağdı. Bugün de yağar diye olabilir. Şimdi sıra geldi minik yiyeceklerimi tanıtmaya. Bu buzdolabının içinde minik yiyeceklerim var. Aynı zamanda buzdolabına sığmayan bu iki minik yiyeceğim var. İlk başta buzdolabına sığmayanlardan başlıyorum. Birincisi şöyle bir tavuk.
Tabakla. İkincisi de şöyle bir simit. Biz bunu simit olarak yapıyoruz. Alya'da da var bunların aynıları. Şimdi buzdolabımı açtım. Direkt olarak beni şöyle bir yer karşıladı arkadaşlar. Altında biraz anlatacağım. Bu arada üzerinde Icebox Funny yazıyor. Yanında şu yanına koyduğum minik bir gene ketçap var. Bu ketçapla kıyaslayın. Öbürü bayağı büyük kalıyor. Hemen geri yerine koydum. Daha sonra bir tane instant noodle var. Delicious Noodles var. Biz bunu ilk yoğurda benzettik ama yoğurt değilmiş. Bunun üzerinde noodle yazıyordu. Şöyle minik noodle. Bir tane sütüm var. Gene büyük sütle kıyaslayın. Öbürü bayağı büyük kalıyor. Sonra bir tane böyle dondurulmuş, hani etler olur ya arkadaşlar. Böyle dondurulmuş etleri alırsınız. Fırına atarsınız. Tavada pişirirsiniz. Öyle bir şey yaptık. Bu da şöyle üzerinde et resmi olan gene Canned Meats diye bir şey yazıyor. O dondurulmuş etimiz. Onu da şu tarafa koydum. Ve kapatıyorum. Kapattım. Şimdi sıra geldi alt kısma. Alt kısımda da bayağı bir şey var. Hemen gösteriyorum. Bir adet pasta var. Bir adet pasta. Bir adet şöyle Jelly Bees meyve suyu. Bir adet Delicious Fresh meyve suyu. Bir adet Vanilya Coke. Vanilya Coke. Ve bu kadar. Şimdi hızlıca geri yerlerine dizelim arkadaşlar. Şöyle şu pastayı da koyuyorum. Hop koyduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet arkadaşlar, işte sizlere yiyeceklerimi de tanıttım. Buradaki yiyeceklerimi. Çok eğlenceli bir video oldu. Ben çok sevdim videomuzu. Bugün söz veriyorum. Yani söz veriyorum mu bilmiyorum. Bugün gene bir video daha çekeceğim bugün özel. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Hoşçakalın.